<laughs> Kaç.
Ya.
Aa, vurayım onu ya. Smoke atıyordum mal gibi. Beyler bombayı düşürdük de. <laughs>
Flash attım lan.
Oy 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 Roger. Bak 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 bak. Helal.
Helal. Hadi lan Daltonlar.
Shift'leyim.
Of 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 of.
4 mermi. Helal.
Of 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 of.
Nerede?
Short mu?
Short short.
Short'ta.
Çıkıp vuracağız, yapacak bir şey yok.
Çıkıp vuracaksın, delikanlısın sen. Hadi aslanım benim. <laughs>
Spoiler girmiş olabilir.
B'ye koşsana.
Koş B'ye CT'den.
Bana ne ya, B'ye koş.
B'ye koş CT'den.
Koş lan koş.
Adam! Adam! Oyun iyice uzasın. Round'u ver ama, tamam mı? <laughs>
Allah'ım.
Bu yere bak ya. Yemin ediyorum primat bu çocuk nasıl Boğaziçi'ni kazandı ya.
Dur artık dur. Ya adam defuse sesi verirse nasıl gitmeyi planlıyorsun?
Koşacağım.
Aha. Çok iyisin.
CT geliyor.
Sakin oyna Allah aşkına.
Yürü arkasından.
Bıç bıç
Adam!
Hayır hayır.
bıç bıç bıç.
Adam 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 adam.
Yapma yapma. Al round'u al.
Hayır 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 hayır.
Hayır hayır yapma. Allah'tan. Gerizekalı ya.
Altımıza bıraktık. <laughs>
Al al. Beyler.